Çılgınlar arkadaşlar, ben Kerem.
Ben de Tuna.
Bu da çok. Bugün sizlerle beraber
Yani kanalımız... Bir dakika dur, atlama be.
veda videosu yapıyoruz.
Bir dakika konuşalım. Çünkü şey yani bayağı bir uzun süre için yani toplam 230 gün gibi ama çok komik bir şey.
Ben hesapladım.
230 gün. Bu iş yokmuş gibi hesapladı. Sonra 230 gün gibi sizinle birlikte olamayacağız.
Uy!
Kerem neden başladın desem başlıyor. Şimdi işte böyle bir gösteririz.
Ve veda videosunun neden havai fişek koyduğumuzu ben de anlamadım.
Yani de aynen öyle.
Şurada çok.
Çoğu görün.
Ya. Evet. Bu türünün tek örneği.
İşte. O.
Bu da türünün tek örneği. Şu F1'e basalım. <laughs> Bu klavyenin F1'i bozuk ondan. Ya bozuk değil de sesi kapatıyor. Şimdi benim yapmam gereken nedir sence? Bunu kır. <laughs> Buraya koy. Bunu da kır.
<laughs>
Buraya koy. Bunları da kır.
Ne yapıyorsun?
Bilmiyorum. Buraya koy. Bu videodan sonra şu da lazım olur belki. Şuraya gelsin. Kıramadım. Bu videodan sonra belki Tuna, ya belki değil, Tuna ana kilitlendi. Ha, bu açık kaldı, kilitlendi. Evet, yaptım. Evet, bu videodan sonra Tuna ne videosu koyacağım? Yani direkt bundan sonra aralıksız.
Fark etmez ya. Yani.
Aralıklı da siz fark etmeyeceksiniz. Fark etmeyeceksiniz.
<laughs>
Sen de biraz konuş. Ben şu devreleri istiyorum.
Tamam, ben video başlayayım mı?
Tamam o zaman. Ekrana mı baksam kameraya mı karar veremedim. O zaman sonra videosunda görüşürüz. Facecam gidecek maalesef. Geldik.
Aynen.
Siz fark etmediniz.
Hiç fark etmediniz. Aynen de hiç. Aynen. Şimdi ne yapacağız? Ben biraz önce bir video çekmeyi denedik. Olmadı. Ama bir saldırı yaptım. %100 aldım. Onu göstereceğim. Allah bak kaydı.
Hızlandır istersen biraz.
Ben kendim çekeyim mi?
Ben dedim sana. Durduruyoruz arkadaşlar. Devam eder mi? Durduralım mı diyorum.
Durdurmayalım ya, yeterli. Ha işte şifa büyümü attım 3. seviye. Ejderlerle daldım sadece. Şifa büyü. Her şeyi <laughs> attım direkt. Tek yaptığım oydu.
Hemen ben 400 aldım.
Aynen.
Şu savaş. Yani direkt kaç neyle daldın?
Ejderle direkt.
Bir de büyücü. Kullandın mı büyücüyü?
Kaç ejder?
10. Kaçı? Bir dakika. En az 6'sı hayatta. Hayır, 6 tane hayatta. <laughs> 4 tane kullansaydım.
Bakalım. Aynen. Şimdi durduruyoruz arkadaşlar, döneceğiz.
Aynen.
Evet, tekrar geldik.
Şimdi köyüm böyle. Köyüm değiştirmemi istiyorsanız yorumlara yazın.
Ve
İkincisi ne yapacaktık? Bir klan kurmamı istiyorsanız onu da yorumlara yazın. Klanı size de katarım.
arkadaşlar şunu söyleyeyim. Sana elini biraz çek. Ya oyunu da elini biraz çek böyle. Madem veda ediyorsunuz niye yorumlara yazın falan diyen olursa falan diye şey diyeceğim. Tamam, konuşamadım ama. Yani demek istediğim şu, Tuna arada sırada haftada belki bir kez çekebilir.
Aynen.
Ben de belki hafta sonları sesim az geliyorsa özür dilerim.
Hı-hı.
Sonra azıcık seni kaydedebilirsin, artık bir işim vardı.
Tamam. Bu arada ben şey yapacağım.
Şimdi nasıl diyeceğim.
Bak, Made in Turkey 10. olmuş. Ya ben bir fotoğraf çektim. Üçüncü mü ikinci mi neydi?
Annem bir yere birinci de olmuştu galiba. Yok, birinci olmamıştı.
Birinci olmadı ama ikinci oldu. Bir dakika, ben o fotoğrafı size göstermek istiyorum.
Şu.
Biraz sonra geleceğim.
Arkadaşlar aradan 3 gün geçti ve 4. olmuş. Filan fotoğraf.
Şaka şaka. Bakalım hangi tarihte çekilmiş. Bakmıyorum neyse ya, sonra çekeriz. İşte böyleydi videomuz. Bitirelim mi?
Yok ya, sen biraz önce çok kısa oldu. 2 dakika. Hemen oraya geri dönüyoruz.
Döndük arkadaşlar. Eylül hakkındaki Eylül güncellemesi hakkındaki bilgileri vereceğim.
Ay, affedersiniz.
<laughs> Aynen. Şimdi şöyle Eylül güncellemesinde
Ben birazdan gelirim, elini çek biraz.
evet, tamam. 6. seviye ve üstü duvarları hem iksir hem de altınla geliştirebiliyorsunuz. İkinci haberim, okçu ve barbarı 7. seviyeye çıkartabiliyorsunuz ama bu 8. seviye laboratuvar için geçerli. Başka ne var? Olmayacak şeyler ise mesela ne olmayacak? Klan liderleri, büyükleri ve yardımcı liderleri için bir sohbet bölümü yapılacaktı belki. O olmayacak. Köy binası 11'de olmayacak. Başka ne var? Bildiğim şey. Bu arada duvarları tek tek yükseltmenize gerek kalmayacak artık. Sıra sıra yükseltebileceksiniz. Böyle işte güncelleme hakkında bunlar. Ne yapacağımı bilmiyorum. Öylesine bir güncelleme diyorum. Ne yapayım diyorum. Bir yükseltme yapabileceğim şey yok.
Şu an param yetmiyor.
Geldim el. Tuna el.
El mi? Ha, tamam.
Burada şunu biraz şey yapabilirsin. Bükme basıyorsun.
İşte böyle. Ya Kerem, videoyu bitireyim ben. Çünkü yani konuşacak bir şeyim yok.
Tamam. O zaman bir sonraki
Bir videoda beraberdik.
bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı ve likelamayı, abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi, likelamayı aynı şey.
<laughs> Sizinle bir videoda beraberdik. Görüşürüz.